Baba. Baba gidiyor.
Benim elim kış bitti. Şimdi sıcak başladı. Biz de ailemizde hepsi parka çıkıyoruz. Sıcak olana kadar parka geliyoruz.
Bütün aile bugün kalabalık olarak buraya gelmişiz. Hani çocukların eğlensinler, bir şey görsünler. Zaten üç, üç dağlara kaplı olan bir ilçede yaşıyoruz. Bu güzel manzara gördüğümüzde tabii bu kalabalık olunca da hoşumuza gitti. Biz de bu güzel havayı, bu güzel enerjiyi görmek istedik. Tabii burası çok güzel bir yer. İnsan bu güzel havayı, oksijeni, güzel insanları görüşmek, böyle hani oturup dertleşmek güzel bir şey yani.
Anne.
Benim çay bardağım nerede?
Burada da çayımızı da dolduralım da.
Yumuşak duruyor musun?
Evet, kış aylarının bitmesiyle beraber insanların da e, kendilerine doğal ortamları bırakmasıyla e, biz de bu hafta sonunu bu şekilde değerlendirmek istedik. Arkadaşlarla beraber güzel bir etkinlik yapmak istedik. O yüzden on beş Temmuz Parkı'na çıktık.